Mine. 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 Neredesin? Mine.
Bak gördün mü doktor? Dertsiz başına dert aldın.
İyi misin? Bence başına dert alan sensin.
Cesur adamsın vesselam. Ama ayık değilsin. Hayır, farkında olsan böyle haybeye tehditler savurmazsın.
Yerinde olsam bu kadar erken konuşmazdım. Sen misin bunun ağababası?
Evet. Onun da içeri attırdığın kardeşimin de.
Ha. Beni suçluyorsun yani. Sen hiç kendine baktın mı?
Niye?
Eğer sen böyle bir adam olmasaydın kardeşlerin daha doğru düzgün bir hayat yaşıyor olurdu, değil mi?
Biz biraz fazla konuşmadık mı?
Sakın yapma. Sakın! Sakın bak! Sakın! Yapma.
Abi. Abi. Kardeşim! Ne yaptım lan ben? Kardeşim! Doktor bir şey yap doktor! Dayan, dayan kardeşim dayan.
Bastır gerisine bastır.
Abi ya. Kardeşim. Yardım. Doktor! Doktor!
Hakan ne yapacağız? En yakın hastane 45 dakika uzaklıkta.
Yetişeceğiz, yetişeceğiz. Gaz bez var. Gaz bez var. İyice baskı uygula.
Çok kanaması var.
Tamam bana bırak, bana bırak.
Kardeşim yaşayacak değil mi doktor? Doktor bir şeyler yapın doktor.
Tamam sen yola bak. Yarayı göremiyorum. Su lazım.
Su, tamam.
Mine al. Mine dök şöyle. Dök, dök, dök.
Tamam. Aldım. Ben tamam. Uğraşma.
Tamam sen merak etme, seni yetiştireceğiz. Sen bir yorulma.
Seni öldürecektik. Niye hala yardım ediyorsun?
Doktorluk böyle bir şey. Ne yapacaksın? Sen yorulma diyorum sana. Sen işine bak. Mine nabız kaç?
Nabız 40.
40 mı? Kalp masajı.
Kardeşim bırakma kendini. Dayan kardeşim dayan, az kaldı.
Şok pozisyonu. Yarı şok pozisyonu. Geç. Döndür. Geçir.
Ne oluyor kardeşime, ne oluyor?
Ah tut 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 şunu, yarısı tut.
Hakan nabız alamıyorum.
Ne oluyor?
Hadi. Yapabileceğim bir şey yok şu anda.
Abicim dayan, kapama gözlerini. Az kaldı, varacağız kardeşim benim.
Tamam sakin ol. Önüne bak.
İnanılır gibi değil. Uluçınar açık olsaydı belki de yetiştirecektik, müdahale edecektik. Ölmeyecekti adam.
Adam dediğin canımıza kastediyordu Çavuş.
Fark eder mi Mine? İster düşmanımız olsun, ister kanlımız olsun. Biz bu mesleğe başlarken bir yemin ettik.
Hakan, başına aldığın darbe ciddi olabilir. Biz bir hastaneye gidip tomografi çektirsek iyi olacak.
Biz? Biz diye bir şey mi kaldı?
Sırası mı şu anda bunu konuşmak?
Özel bir şey konuşacaksanız ben gideyim.
Ne münasebet canım, sen gidiyorsun. Ben boşanacağımı bile hiç bilmediğim, tanımadığım bir avukattan öğreniyorum. Senden mi gizlimiz saklımız olacak? Yapma. Hadi iyi günler.
Yardıma ihtiyacın var mı? Baş dönmesi, mide bulantısı bir şey hissediyor musun?
Evet, iyiyim, bir sorunum yok.
Ben aslında...
Sen... Tamam, sen söyle.
Sen söyle.
Tamam, söyleyeyim. Ben bunu hak edecek ne yaptım yine? Tamam, kabul ediyorum, ben anlaşılması biraz zor bir adamım. Özellikle belki de birlikte yaşamak, bir birliktelik kurmak bu yönden biraz zor olabilir benimle alakalı. Ki ben bunun farkındayım her şeyden önce. En önemlisi bu. Ama niye senin benden boşanmak istediğini ben avukattan öğreniyorum? Hı? Ben bunu mu hak ediyordum gerçekten? Yani sen nasıl bu kadar?
Bu kadar ne? Ne bu kadar? Söylesene. Bu kadar ne? Söyle hadi söyle. Kalbimi kırmaktan mı korkuyorsun? Söylesene.
Benim merak ettiğim şey şu.
Madem böyle bir karar almıştın, böyle bir fikrin vardı, niye gelip benimle konuşmadın?
Sen benimle konuşuyor musun? Sen benimle konuşuyor musun Kemal? Geliyor musun? Bana danışıyor musun? Mine bak ben böyle bir fikrim var, ben böyle bir şey düşündüm. Sen ne düşünüyorsun, ne diyorsun diyor musun bana? Yalçın'la şuna karar verdik, şunu konuştuk diye gelip benden fikir aldın mı?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Nereden bildiğimin ne önemi var? Sen bana sordun mu? Bana sordun mu?
Sorsam ne olacak? He? Ne değişecekti ki? Ben zaten gene aynı kararı verecektim. Ne değişecekti?
Birlikte paylaşmış olacaktık. Konuşmuş olacaktık. Ben boşu boşuna konuşuyorum burada ya. Her şey boşu boşuna. Ne söylersen boş. Boşuna nefes tüketiyorum.
Nereye? Nereye? Mine, nereye? Yok öyle ben söyleyeceğimi söyledim gidiyorum hadi bana eyvallah.
Ne söylememi bekliyorsun? Biz seninle evlilik hayatı yaşıyor muyuz? Sen benim yanımda mısın gerçekten? Yıllar önce bitti bizim evliliğimiz. Her şey kağıt üzerinde. Bunun farkında değil misin?
Kağıt üzerinde öyle mi? Tamam kabul, biz diğer evli çiftler gibi bir evlilik hayatı yaşamadık evet. Hayatımızı onlar gibi sürmedik. Tamam kabul. Ama kağıt üzerinde lafı sence de biraz... Hadi beni geçtim kendine haksızlık değil mi?
Hak, haksızlık. Niye?
Ne demek niye ya? Biz birbirimizden kopabildik mi? Birbirimizden uzaklaştık mı? Hayır. Birimizin canı yandığında öbürünün de canı yanmadı mı? Sen söyleyemiyorsun bunları. Benim kadar rahat bunları söyleyemiyorsun. Ne engel oluyor sana? Hadi söyle, bileyim.
Çünkü her yakınlaştığımızda Zeynep'e veda ettiğimiz gün geliyor aklıma. Ah! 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 Yardım et. Yardım et.
Kemal, bana söz ver. Bebeğimize bir şey olmasına izin vermeyeceksin.
Hayatım şu anda sağlıklı düşünemiyorsun. Sakin ol, tamam mı?
Kemal, söz ver ne olur. Bir şey olursa bebeğimizi seçeceksin. Onu seçeceksin, beni değil. Söz ver Kemal. Aa! Aa!
Tamam. Boşanalım. Sen ne istiyorsan öyle olsun. Sana hiç zorluk çıkarmayacağım. Yeter ki sen huzurlu ol, mutlu ol.